Arkadaşlar bu videoyu başlatmadan önce kastettiğimiz lambalar vardı ya, böyle otobanda değişiklik falan. Şu lambaları kastediyordum. Çok güzel bir ışınlandırma var. Hele bir de tam gece olduğu zaman bir daha güzel bir hoş görüntüsü olur. Şimdi bir de karşıdan gelen arabalarla da bir atmosferik şeyi var değil mi bence Furkan? Türkiye'de gayet normal bu lambalar. Bizim buralarda öyle değil. Son gaz devam ediyoruz. Emuru. <clears throat> Furkan neredeyiz?
Vallahi Belçikadan Hollanda'ya giriyoruz. Otoban parasını ödeyeceğiz. Ne kadar?
altı euro verdik.
altı euro.
Thank you. Have a nice day. Bye bye. Bak bundan hiçbir haberim yoktu.
Benim de. Ben bilmiyordum ya.
Nasıl bir şeydi?
Otoban parası mı ödeniyor buraya gidince?
altı euro.
Ben geçen ya beş altı ay önce gelirken ödememiştim Hollanda'ya girerken.
Yine yine çok. Sor bir niye çok ama.
Niye?
yüz yirmi ile gidiyorsun, seksene düşüyor, doksana çıkıyor. Ne olduğu belli değil. Ondan sonra bir de para alıyorlar.
<laughs>
Yapın şunu sınırsız. Yoldan faydalanalım değil mi?
Aynen.
Allah bilir kaç kez çekildik bir lirada.
<laughs> Girmiş miyizdir ya Bak elli burası şimdi.
He? Oğlum kadar bize mi gidiyoruz?
<laughs> Tünele girdik.
Ya nereye uçtuk? Radyoda tabii şey yaptım. İşte böyle gidiyoruz. Yavaş yavaş. seksen kilometremiz kaldı.
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Rotterdam.
Rotterdam. Rotterdam'da ne yapıyoruz?
Otele gideceğiz önce bir yatacağız.
Değil mi?
Evet, Rotterdam'a geldik. Rotterdam'a <laughs>
Ne haber? Rotterdam'a geldik.
Ne konuşuyorlar?
Çekiyor mu?
Çekiyorum tabii.
Evet. Ee, sokağa çıkma yasağı varmış. Biz de meydan okumaya geldik buraya.
<laughs>
Yiyorsa gelin. Yiyorsa. <clears throat> Evet.
Otele doğru gidiyoruz. Otele giriş yapalım. Ondan sonra videoyu yine devam.
Tabii otelden bir çekim yaparız. Ondan sonra ne biliyorsun? Çıkar mıyız daha bugün? He?
Bilmiyorum, duruma göre. İnsan yok dışarıda ya.
Ama şaka maka bir yana.
Tek yemek sipariş yapıyorlar.
Şaka maka bir yana. Ee, ortalık polis kaynıyor değil mi?
Hı hı.
Bu neymiş? Bu polis değil. Bu da polis değil mi? Yoksa
Ya bunların polis arabası biraz değişik.
ne oldu belli değil arkadaşlar.
Bakalım Furkan bize otel ayarladı. Dedi ki Anıl bana bırak dedi bu işi.
<laughs>
Sen dedi YouTube'una devam et dedi. Oğlum otel burada.
Orada değil lan. <laughs> Nereye gidiyor?
Neredeyse boş ver.
<laughs> Nereye diyorum, nereye gidiyor?
Arkadaşlar saat geç oldu. Saat on ikiye doğru geliyor. Gece dört buçukta kalktım. dört buçuktan beri devam ediyoruz öyle değil mi?
Aynen. Şimdi önce bir güzel otele gidelim.
Aynen, otelimize gidelim. Gerisi kolay.
Bir çekini yapalım, ondan sonra videoya devam.
Değil mi? Az sonra devam ediyoruz arkadaşlar otelde.
Lan basmadan açtın ha, delikten gördün. <laughs>
Oğlum bir şey satın almak istemiyorum, gidin.
Ya git.
Evet, gelin bakalım. Rotterdam'daki otelimizin e, otelimize geldik. Şuradan başlayalım mı bir?
Başlayalım.
Arkadaşlar burada güzel bir duş yapmışlar. Bak duş güzel, arkasında normal duş var.
Bu da duş, bu jacuzzi mi diyorlar Türkiye'de?
Lan jacuzzi, jacuzzi değil de.
Bir de nereye görüyoruz burada? Rotterdam'ı.
İşte.
Ama karanlık görünmüyor şu an. Öbür taraftan bakarız.
Aynen. Aynamız güzelmiş abi, bunu temizlemesi yüzde yüz bir dert. Evet, buradan devam edelim. Bak kahve makinemiz var. Hakiki kahve. Değil mi? İli. Yok. Tatlı. İli. Kahvemiz var. Hemen götürürüz az sonra. Ondan sonra sade tutulmuş odamız yani büyük. Koltuğumuz var.
Evet tamam.
Bir yatağımız var. Allah sana bugün rahatlık versin.
Ama
Orada nasıl yatacaksan.
<laughs> tabii.
Ondan sonra televizyonumuz var.
Yazı tura yaparız artık.
He?
Yazı tura.
Yapabiliriz. Bak televizyon da güzel ha. Böyle dönüyor.
Bak. Ben bunu çok beğendim. Bak, basana dışarıya.
Perdeler güzel.
Bütün Rotterdam'ı görüyorsun.
Ayak görünüyor. Süper bir görünüş var. Gerçekten.
sekizinci kattayız.
sekizinci kat. Kaç kat vardı toplam? on bir miydi?
on iki.
on iki kat var. sekizdeyiz. Suite'lerin birisi burada. Suite mi oluyor şimdi bu?
Aynen.
Suite'deyiz evet arkadaşlar. Otelimiz böyle. Bir turlama yaparız değil mi bugün? Ne yaparız? Yoksa bakarız.
Bakacağız.
Çünkü yani alttaki, alttakiler zaten diyordu yani lütfen odanıza çıkın.
Duruma bakacağız önce.
Dışarıda fazla dolaşmayın. Yasak.
Yok ya, biz yemek sipariş verelim. Yemeğimizi yiyelim, yatalım.
Evet.
Yarın devam.
Aynen. Biz yemeğimizi sipariş, yemek sipariş verelim. Ondan sonra yatalım devam. Şimdi biraz aküyü dolduralım değil mi?
Aynen.
Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Gelin.
Work.
Ama iyi, Chinatown.
Kimse yok lan. Rotterdam'dayız. Sabah saat sabah saat kaç şimdi?
Kimse yok. Chinatown oradayız.
sekiz? sekiz buçuk.
Sekiz buçuk. Tam sekiz buçuk.
Hemen hemen bomboş.
Ama baksana şu binaların mimarını gördün mü? Arkada. Gerçekten güzel ha. Ya şuraya bak. Benim hoşuma gitti. Sen ne diyorsun?
Ben de güzel.
Bence de güzel.
Şu an Chinatown'dan yanlış değilsek. Rotterdam'ın Chinatown'u. New York'taki gibi.
Arkadaş nasıl bir kafayı vurup yattık ya. Öyle bir yorgun kalktım ki. Mersin'imize doğru gidelim işte yavaş yavaş.
<laughs>
Chinatown. Ne yapalım?
Nasıl buldunuz Rotterdam'ı?
Değil mi yani?
Nasıl buldunuz Rotterdam'ı?
Bana mı diyorsun?
He?
<laughs>
Yok başkası var mı burada?
Sağa sola. Rotterdam güzel, ben severim Rotterdam'ı. Birkaç kez zaten önceden gelmiştim. Evet, Furkan'ın ilk gelişi oluyor değil mi Furkan?
Ya ilk gelişim.
Sen ne diyorsun? Beğendin mi?
Yani güzel ama insan olmadıktan sonra yani her yer bir de kapalı olduktan sonra <laughs>
Neye yarar değil mi? Hepimiz biriz, birimiz hepimiz. Gaza geldim şimdi. Ama gerçekten güzel. Mimar olarak baksana. Balkon mu yapmışlar güzel. Mimar olarak çok güzel bir görüntüsü var. Mimari olarak. Boşver, ne yapalım? Buradan şimdi gidip halledeceğimiz işi halledelim. Oradan bir şeyler yiyelim. Oradan bir çarşı çeker miyiz? Ne diyorsun? He?
çarşı.
Çarşı biraz biraz daha gideriz. Bu Rotterdam'ın şeyi şimdi. Chinatown mu diyorlarmış buraya?
Burası Chinatown. Bakarız. Önce bir işimizi halledelim.
Mülayim anahtar nerede?
O zaman nereye gidebiliriz, nereye gidemeyiz sonra görürüz. Çünkü biliyorsun korona dolayı her şey serbest değil.
Evet. Arabanın anahtarı nerede? Evet bence de. Şunu bir siktir oraya atar.
Anıl. Küfür etme lan.
<laughs> Yok lan.
Rotterdam'ın neresindeyiz?
Rotterdam değil. Utrecht'e geldik yani biz.
Utrecht.
Biz düz Almanya'ya giderken bu beyefendi dedi ki bir Utrecht'e uğrayalım.
<laughs> Merak ettim ya, Utrecht'te yürüyorduk ama her yer kapalı.
He? Ne yaptık?
Bir yemek yeriz ama.
Ya bir yemek yeriz. Ha telefon geliyor. Telefon açık.
Çık çık.
Alo.
Utrecht'i bize tanıt Anıl.
Evet arkadaşlar, Utrecht'teyiz şu an. Çarşısındayız. Sessiz, sakin, güzel bir e, slow motion yürüyüşü yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Dükkanlar kapalı burada. Yani hepsi değil tabii. Bak burada ayakkabıcı falan açık. Ondan sonra kozmetik yerleri açık.
He. Saatçi.
Saatçi açık.
Ama terminli.
Tabii terminli benim bildiğim öyle galiba. Yani öyle elimizi kolumuzu sallayırsa şu dükkana giremeyiz bize. O olmuyor. Değil mi?
Aynen.
Ya ne yapalım bize şimdi bir şeyler yiyelim değil mi az sonra? He? Bir şeyler yiyelim.
Yiyebiliriz.
Aa bak orada su var. Suyun oraya gidelim. Şu köprünün üstüne.
Yiyelim.
O bu gözlük size güzel ha.
Ya.
Bir sana güneş gözlüğü alalım. Seninki eskimiş hanı.
Eskimiş değil mi?
He, yanında bile değil.
Nereye çekiyorsun? Nereye çekiyorsun?
La aşağı düşmüş lan. Aşağı düşmüş.
Şurada bir resim. Çek babam çek.
Hollanda genelde böyle. Her yerde su.
Çoğu yerde su var, evet.
Kanallar var çok.
Aslında ne yapabiliriz biliyor musunuz?
He.
Yorumlara yazın. Gerçekten böyle bir video istiyorsanız basıp Hollanda'ya gidelim bir gün. İki gün kalalım. Değil mi? Böyle değişik değil. Utrecht olsun, Rotterdam, Amsterdam. Amsterdam deyince biraz şey oldu. <laughs> Öyle yerleri gezelim sizin için.
He.
Sıkıntı yok. Siz bakın, biz gezelim. Masrafı bize ait. Sıkıntı yok.
<laughs> Yeter ki isteyin.
Değil mi? Şöyle şuradan resim çekelim.
Ha, aslında şimdi korona olmasa her yere açık olsa o kadar güzel dükkanlar gö- göstereceğiz ki.
Gerçekten yani tadından doyulmaz ha. O kadar güzel yerler var ki burada. Yani Van Delft ne olduğunu bilmiyorum ama ismi bile çok güzel.
Oh.
Ah ah adam çek, adamın hayatı kaymış.
Bunun altına müzik koyarsın.
Arkadaşlar böyle şey yani bu, değil mi Furkan, buralara geldiğimiz zaman, gezdiğimiz zaman yani ne bileyim. Koronayı insan bir an unutuyor yani. Başımızda
Bir de burada maske takmak mecburiyet değil.
mecburiyeti yok aynen, bir de başımızdaki bela yani bu korona belası. İnsan unutturduğu için beş dakikalığına olsa bile mutlu ediyor insanı, değil mi?
<laughs>
Ki halbuki minibüse geldik iş yapmaya, çalışmaya.
Hmm.
Birisi yazmış aradan. Mehmet'e egzoz götürüyorsun, onun için minibüsten gidiyorsun diye. Arkadaş
<laughs>
Allah iyi, benim aklıma gelmedi, iyi düşünmüş. Ama mal aldık, et aldık. Aa şey gördü.
Gördük.
Furkan gördü.
Olsun, millet egzoz bilsin.
Millet egzoz bilsin, boş ver.
Aynen.
Hollanda'da el kesimi yasak olmadığı için buradan el kesimi et ürünleri alabiliyoruz. Onun için
Aynen.
En mijn telefoon nam ik ook mee, maar die lag ook boven in mijn
buradayız. Mutluyuz. <laughs>
<laughs> Aha McDonald's.
Aa bir tane daha çiçekçi var.
Bak Mac McDonald's'ten sağır mı dedi.
McDonald's'tan sağ.
Sağır dedi.
Ama orada da var çiçekçi.
Her yerde var da Flower Market dedi.
He, Flowma.
Yani
E, sağ kıralım ama oraya şey gel. Sağ kırak mı?
gel kara.
Super Dry Store da varmış. Çok mu Coffee. Bak. Su. Burası McDonald's değilmiş. Şeymiş.
Dondurmacı. Ara sokaklara geçecek. Uuu burası da buz gibi ha.
Soğuk. Soğuk. Soğuk birikmiş burada sanki. <laughs> Arkadaşlar diyecek bizden dalga mı geçiyorlar? Buz gibi diyorlar ama önden gelen adamın kısa şortu vardı. <laughs>
Vallahi ben bu ara sokakta dondum.
Soğuk, gerçekten soğuk. Pinokyo güzel. Bilir miydiniz? Ben kitap okumayı çok severim. En son okuduğum kitap okuldaydı.
Kitap güzeldir ya.
Kitap güzeldir arkadaşlar.
Kitap oku.
Bilgi her zaman iyidir. Biz buraya maalesef bilgisiz geldik ama bizim burada yani hesapta yoktu bizim Utrecht'e geleceğimiz. Furkan deyince Utrecht, Utrecht. Dedim iyi hadi gelelim yani. Utrecht'te ne var?
Ya önünden geçmişken
Gel. Şuraya, şuraya çekelim. Biz daha demin ne bahsettik?
önünden geçmiş.
Buradaki ev fiyatlarını.
He.
Kaç paradır diye.
Doğru. Burada kira burada.
Uuu, kira bin, kira bin dört yüz doksan beş, bin sekiz yüz euro.
Yanlış değilsin değil mi? bin sekiz yüz euro.
Gel ya gel. Çok pahalıymış ha.
Bakın kirası dairenin.
Gerçekten çok pahalıymış.
Bu da bin yedi yüz yetmiş euro. En ucuzu sekiz yüz elli euro.
Abi, o da
Balkonlu yazıyor bir de. Biz şimdi
o da
Hollanda'yı, Hollanda'nın ne dillerin lan? Dilim dönmüyor.
Hollanda.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi dışarıdan hoş gözükebilir ama bu rakamları burada kazanması da kolay değil. Değil mi? Yani bence bin dört yüz euro veya bin euro, yani bu bin euro kira için gerçekten çok bir para. E şimdi bir de herkes de burada ev alamıyor. Maaşı tutmuyor veya banka vermiyor veya kredi almıyor. Yani bin bir türlü şeyleri var. Ne yapıyorsun? Mecbur kirada oturuyorsun. Kirada kalıyorsun. Mantıklı mı? Ev alsan daha mantıklı da başka imkan olmayınca ne yapacaksın?
Doğru.
Kira paralarda tavan yapmış burada. Yani şurası şimdi ne oluyor? Sentral tam orta tarafa mı geldik? Ne yapıyoruz?
Ortası.
Biz buraya ayrı bir video yapmamız gerek. Böyle bir açıldığı zaman ayrıyetten bir video yapılması gerek.
Burada e, gördüğün gibi restoranlar.
Uuu.
Arkadaşlar burada restoranlar var. Burada aslında güneş çıktı mı böyle bir zamanda korona olmasa burası şimdi full olur. Dışarıda herkes otururdu.
Uuu. Tabasa dolu olur. Vay be. Ulan benim senin gibi bir arkadaşım olmadı, beni böyle gezdirdi falan. <laughs>
<laughs> Bir dahaki sefer ben seni gezdiririm.
İyi hadi bekliyorum. <laughs> Abi beni Amro. Ne, ne bu? Banka mı ne yoksa?
He, benziyor.
Bak şurası gerçekten güzel. Bibliotek, kütüphane sol tarafta. Kütüphane bayağı büyükmüş ama ha.
Neyse. Biz çiçekçiyi bulak. Orada devam.
Evet arkadaşlar biz çiçekçiyi bulak. Ee, bir şeyler atıştıralım değil mi?
Sonra bir yemek de sipariş ederiz.
Aynen bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra yavaş yavaş yolcu yoluna gerek yolumuza doğru gideriz. Görüşmek üzere.
Koriander,
Acı olsun.
Sambal, e, yoğurtla nane, acı domates sosu ve e, maydanoz sosu.
Tamam o zaman acı domates sosu olsun.
Anıl ne aldık burada?
Vallahi falafel aldık. Acı olsun.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Sambal acı.
Tamam ondan da olsun.
Sen acı seversin.
Acıyı seviyorum. Hayat acı olsa bile devam ediyoruz.
Yani limon sosu.
Ondan sonra e, çoban olsun. Hıyar mı diyoruz bunu?
<laughs>
<laughs> Yeşil salata. Şu yeşil salata olsun.
Acı acı seversin. Senin eski ailen Urfa'dan mı geliyor? O kadar seviyorsun.
Biz Karslıyız arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra e, peynir. Beni ama bildiğim bile ben acıyı yiyorum yani, acıya şey yapmam, benim acı
Acının aran iyi.
acımla aram iyi aynen. Tamam. Bu kadar evet. Bizim acıyla sıkıntımız yok. Arkadaşlar daha yeni yeni saat kaç? Saat on bir buçuk, yeni yeni bir şeyler yiyoruz. Daha bir şey yemedik.
Ele mi yiyeceksiniz?
Evet ele alalım biz. Sabah kaçta kalktık Furkan? sekizde kalktık.
Hı.
sekizde ayağa diktim seni. İşlerimizi hallettik. Şimdi yemeği hak ettik. Sağ olun.
İkinci?
İkinci nasıl olsun? Ben alayım şunu.
Ee, benimki yeşil olsun. Humus. Ee, kırmızı şey.
Kırmızı lahana.
Ee, evet, aynen. Beyaz.
Soğan.
Bir de soğan.
Tamam. Bütün yol boyunca tükürdün ağzına. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Al, al.
Soğan.
Doldur doldur doldur.
Evet. Bu, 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 bu sos ne şu?
Acı.
Acı domates sosu.
Ha tamam. Bu Koreyan mı?
Ee, koriander bu da maydanoz.
Bu ne?
Maydanozlu. Ama bu da acı.
Maydanoz mu? Ben maydanoz alırım ama.
Acı ama.
Olsun. Sıkıntı yok.
Sen acı yiyor muydun?
Ben Urfalıyım.
Ha.
Ve biz biz küçükken sütün üstüne pul biberi döküyorduk.
O zaman yemeğimizi alıp buradan ne yapalım? Dışarı çıkalım.
Bir tadalım değil mi?
Değil mi?
Ondan sonra devam. Yolculuğa.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olun, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Utrecht'te böyle bir merkezin içindeyiz. Şöyle vereyim.
Bir tat. Bir bak.
Tadalım. Acı da var.
Nasıl, güzel mi?
Ben de tam böyle kolu kaldırıyordum ha.
Hı.
Hmm.
Nasıl?
Direkt acı vurdu.
Tadı nasıl, güzel mi?
Gerçekten tadı süper.
Tamam.
Biz burada yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara yazın. Gelecek video nasıl olsun? Ne tür videolar yapalım? Böyle ülke ülke gezelim mi? Ondan sonra abone olmayı unutmayın. Like bırakırsanız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.